Arkadaşlar.
İçin diliyoruz. Evet, bugün ne yapıyoruz Arda ve Mila?
Sütlü gökkuşağı. Sütlü gökkuşağı.
Öyle mi?
Bunlar gıda boyası.
<laughs> Evet. Malzemelerimizde neler var?
Bu da sütlü yağ.
Tamam. Yağlı süt yani diyorsun.
Bu da sirke.
Harika.
Bu da tabii ki de karbonat.
Dadanar.
Müthiş.
Bu da bu da kavu var şey.
Şuradaki ne Arda? Tam önünde olan küçük kasede ne var?
Tamam. Tabii ki deterjan.
Deterjan mı? Müthiş.
Bu da düşün değil mi?
Peki o zaman. Efendim kızım?
Bu da düşün değil mi?
Evet, o da çok küçük. Çok tatlı bir kaseymiş. Peki bugün nasıl başlıyoruz etkinliğimize?
Önce, önce sütten başlıyoruz.
Hadi bakalım. Arda, süt ekler misin kaseye?
Ekledim.
Büyük kasemize.
Ah, ek, ekle, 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 ekle.
Evet. Gulup gulup diye ses çıkıyor. Duyuyor musunuz?
Yeterli bu kadar.
<laughs> Şapkan da çok güzelmiş, biliyor musun?
Yeterli bu kadar.
Bir bakabilir miyiz şapkana? Şapkan çok harikaymış. Kafanı böyle eğer misin oğlum? Ya bu ne Arda? Kurt mu bu?
Evet.
Kaplan mı? Aslan mı? Kurt mu bu? Ne bu?
Kurt.
Kurt değil mi? Harika bir kurt. Çok beğendim. Şimdi gıda boyasından da dökelim o zaman.
Gıda boyası.
Şimdi kürdanlarımız var önümüzde. Onlarla ne yapacağız?
Ee,
Kürdanlarımızla.
buraya batıracağız.
İlk önce deterjana batırıyoruz.
Batırdık.
Bekle Ardacığım. Şimdi onu rengin tam ortasına batır bakalım. Aa, ne oldu?
Şimdi bunda.
Şimdi, şimdi arkadaşlar sırasıyla neler yapıyoruz Arda şu anda?
Şu anda var. Ha!
Evet.
Çok güzel.
Gökkuşağı çıktı. Bak hala kaynıyor gibi arkadaşlar, görüyor musunuz? Bakın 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 bakın. Nasıl da hareketli. Şimdi buna bir sürpriz eklememiz lazım. Öyle değil mi Mila?
Evet.
Mila'nın suratında hemen bir gıda boyası izi görüyoruz burada bakın. Gıda boyamız çıkmış bile. Çok çalışkan kızım benim. <laughs> Oğlum da burada şimdi hazırlıyor.
Şimdi kargamız. He? Karga. Ben dökeyim.
Dökebilirsin oğlum. Bakın şimdi. Ben de böyle karbonatı ekleyeyim içerisine.
Ne olacak?
Bakın bakın nasıl kabaracak. Nasıl kabaracak şimdi. Oo.
Kabarıyor.
Biz ona Arda's Wonder World. Okey.
Ardından burası.
<laughs> Süpersin. O zaman görüşmek üzere diyelim. Herkese bir bay bay yapalım.
Görüşmek üzere.
Milacığım bay bay yap.
Bay bay.
Mila dondu. Bitmesini istemiyor galiba. <laughs> Evet Milacığım, bay bay yapıyor musun sen de? Görüşmek üzere diyor musun?
Açtım.
Tamam, Mila kapattı. <laughs> Hadi görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.